İyice karıştırıyoruz. Evet, sonra tost makinemizin hazır çalışmakta olan makinenin üzerine güzelce tereyağı alıyoruz. Ve en önemlisi kavurma. Kavurmalar pişmeye başladı. Şimdi karıştırdığımız yumurtayı tost makinesine yavaşça döküyoruz. Ve dağılmaması için hemen şöyle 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 bir araya gelsinler. Arkasından kesmiş olduğum ekmeği sıyırıyorum. Hop. Kaçmasın. Hop, sıyırdık. Gördüğünüz gibi içinde bir şey kalmadı. Kavurmayı da içine katalım. Ekmeği pişirmeye devam edeceğiz. Ama önce kaşarlarımıza geçiyoruz. Biraz tost makinesini kapatalım şimdi. Önce şey yapalım. Yapışmaması için yağ sürüyorum. Ekmeği de kapatıyorum şimdi. Burada pişecek. Başladı tekrardan. Evet, pişen tostumuzu hemen tahtaya alalım. Çok lezzetli görünüyor. Hemen kesmemiz lazım.